Bi Dene Bence'den yayla çorbası. üç kaşık süzme yoğurt ya da bir su bardağı normal yoğurt, bir yumurta, iki üç kaşık kadar sıvı yağ, tepeleme bir yemek kaşığı un, tepeleme üç yemek kaşığı pirinç, yaklaşık bir buçuk litre kadar suyumuz var. Tencereye pirinci, sıvı yağı, suyu ve tuzu alarak pirinçler yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyoruz. Ayrı bir kapta yoğurdu, unu ve yumurtayı çırpıyoruz. Benim gibi katı kıvamlı bir yoğurda sahipseniz suyla kıvamını ayarlayabilirsiniz. Ocakta pişmekte olan pirinçler yumuşayınca yoğurtlu karışımı yavaş yavaş ilave ederek karıştırıyoruz.
Çorbayı kaynayana kadar karıştırıyoruz ve beş altı dakika kadar daha pişmeye bırakıyoruz. Pişen çorbanın üzerine eklemek için iki yemek kaşığı kadar tereyağı eritiyoruz. Biraz nane ekleyip karıştırarak ocağın altını kapatıyoruz. Çorbayı kaseye aldıktan sonra üzerine naneli tereyağı döküyoruz ve servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz alttaki beğen butonuna basıp abone değilseniz abone olun. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmanız yeterli.